Evet, şu anda uzun bir aradan sonra tekrardan datdrop'tayız. Bir tane kasa oluşturdum 2.18 dolara. İki tane %50'lik var. Bir tane de götten boktan bir tane bir şey var. Bakalım burada kazanabilecek miyiz? Yoksa kazanamayacak mıyız? En son bu sitede video çektiğimde neler olduğunu biliyorsunuz.
Bize ver. Ay! Ay! <laughs> Oh! Oh!
Zaten. Evet, son bir kişi kaldı. Heyecanla bekliyorum şu an. Zaten dolar kuruyla biliyorsunuz. Adamların iki birimi bizim 35 liramız ediyor. Ne kadar aptalca.
Are you serious, my brother?
Evet, geldi. Geldi, bakalım bize ne verecek. Blok geldi bize. Bir dakika, şu an kime gelecek? Aha, kime geldi? O aldı. Ne kadar saçma.
Siktir git lan. Siktir git, ağzını burnunu kırarım şimdi senin.
Oha ya, nasıl aldı?
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?